Sema Karakoca, 15 Şubat 1992 yılında Ali ve Emine Karakoca çiftinin ilk çocukları olarak dünyaya gelmişti. Annesi Emine ev hanımı, babası Ali ise Ankara Belediyesi'nde çalışıyordu. Sema, çocukluk yıllarını ailesiyle birlikte geçirerek hayatına devam ederken, 2009 yılında girmiş olduğu üniversite sınavı sonucunda Bursa Uludağ Üniversitesi'nin felsefe bölümünü kazanmış ve öğrenim hayatını devam ettirmek için ailesinin yanından ayrılmıştı. Sema üniversite hayatının ilk yılını üniversite kampüsünün içerisinde bulunan Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı bir devlet yurdunda geçirmişti. Öğrenilen bilgiye göre kampüs dışına çok çıkmıyordu. Ancak bulunduğu yurdun sağladığı imkanlar Sema için yeterli değildi. Sema, öğrenim yılının ikinci senesinde Bursa'nın Nilüfer ilçesinin Görükle semtinde bulunan özel bir kız yurduna yerleşmiş ve orada hayatını devam ettirmeye başlamıştı. Çevresinde bulunan insanların söylemine göre Sema girişken bir insandı. Katıldığı derslerde aktif bir öğrenci olmasına rağmen bazı derslerde devamsızlık problemi yaşıyor, derslere girmiyordu. Bu nedenle okul hayatı başarılı bir şekilde ilerlemiyordu. Sema hayatına sorunsuz bir şekilde devam ediyordu ya da çevresi tarafından bilinenler bu kadarıyla sınırlıydı. Çünkü Sema, sosyal ve girişken bir insan olsa da çevresi tarafından verilen bilgiye göre kendisi hakkında pek fazla bilgi vermeyen bir insandı, çok yakın arkadaşı yoktu. Sosyal bir insan olsa da her zaman bir mesafesi bulunuyordu. 15 Şubat doğum günü olduğu için Sema'nın arkadaşları etkinlik düzenlemiş ve 15 Şubat 2011 günü Sema'nın 19. yaş gününü kutlamışlardı. Sema etkinlikte oldukça mutlu görünüyordu. Sema, 16 Şubat sabahı konaklamış olduğu kız yurdunda arkadaşıyla birlikte kahvaltı yaptıktan sonra bankamatikten para çekmek için yurttan ayrılmıştı. Öğrenilen bilgiye göre bankamatikteki işleri bittikten sonra yanında bulunan arkadaşı Sema'ya "Ben okula gidiyorum, geliyor musun?" diyerek soru sormuş, Sema ise arkadaşına "Ben önce yurda geçeceğim, sonra gelirim" demiş. Ve bilinene göre bu konuşmanın ardından Sema ve arkadaşı ayrılmıştı.
16 Şubat günü öğle saatlerinde kızı ile görüşmek isteyen anne Emine, kızının cep telefonunu aramış ancak kızına ulaşamamıştı. Israrlı aramalara rağmen kızlarından haber alamayan aile durumdan endişe etmiş ve kızlarının konaklamış olduğu özel yurdun yönetimiyle iletişime geçmişti. Ancak yurt yetkilileri de Sema'nın nerede olduğuna dair bir bilgiye sahip değildi. Yurt giriş çıkışlarının kontrol edilmesiyle Sema'nın erken saatlerde yurttan ayrıldığı ve daha sonra yurda giriş yapmadığı tespit edilmişti. 16 Şubat günü Sema arkadaşıyla bankamatiğe giderek para çektikten sonra kimse Sema'yı bir daha görmemiş ve kimse ona bir daha ulaşamamıştı. Yaşanan olay üzerine kızlarından haber alamayan aile Bursa'ya yola çıkmıştı. Ancak geçen süre içerisinde Sema'dan kimse haber alamamıştı. Kızlarına ulaşamayan aile Bursa Emniyetine kızları hakkında kayıp başvurusunda bulunmuştu. Kızlarının kendi başına haber vermeden bir yere gitmesine ihtimal vermiyorlardı. Sema'ya kimsenin ulaşamaması alışılmış bir durum değildi. Kızları hakkında kayıp başvurusunda bulunan aile birkaç günün ardından Haymana'ya geri dönmüştü. Öğrenilen bilgiye göre aile, geri dönerken kızlarının özel yurtta, tek kişilik odasında bulunan özel eşyalarını da yanında götürmüştü. Belirtilene göre Sema'nın babası, kızının geri gelmesi halinde bile onun öğrenim hayatına devam etmesine izin vermeyeceği şeklinde söylemlerde bulunmuştu. Sema'nın kaybının üzerinden günler geçmiş ancak bir bilgi elde edilememişti. Bunun üzerine aile kızlarının öğrenim gördüğü fakülteye gitmiş ve kızlarının kaybından kimsenin bilgisinin olmadığı ortaya çıkmıştı. Kimse Sema'yı görmediği gibi kaybolduğundan da haberleri bulunmuyordu. Yapılan araştırmalarda Sema'nın kaybolmadan önce 14 Şubat günü ders kaydını gerçekleştirebilmesi için gerekli olan harç parasını yatırdığı ancak ders kaydını gerçekleştirmediği ortaya çıkmıştı. Kızlarını arayan acılı aile öğrendikleri bilgiler ile neye uğradığını şaşırıyor, yaşadıkları olay içinden çıkılmaz bir hal alıyordu. Kızlarının öğrenim gördüğü fakülte yetkilileri ile görüşen aile kendilerini şaşırtan bir bilgiye ulaşmıştı. Öğrenilene göre Sema, kampüs içerisinde bulunan bir işletmede garson olarak çalışan bir şahıs tarafından rahatsız ediliyordu. Aile edindikleri bilgiyi zaman kaybetmeden görevli polislerle paylaşmış, yetkili ekipler belirtilen şahıs hakkında araştırmalara başlamıştı. Ancak yapılan kontrollerde belirtilen şahsın yaklaşık olarak 15 gün önce belirtilen iş yerinden ayrıldığı tespit edilmişti. Ve ne yazık ki yapılan araştırmalarda belirtilen kişiye ulaşılamamıştı. Görevli ekipler araştırmalarına devam ediyor ancak Sema'ya dair bir iz tespit edilemiyordu. Sema'nın kaybının üzerinden tam olarak 15 gün geçmiş ve hiçbir bilgi elde edilememişti.
Sema'nın kullanmış olduğu cep telefonu üzerinde teknik inceleme başlatılmış, Sema'nın bulunduğu bölgede, kaybolduğu saatlerde gerçekleşen telefon görüşmeleri ve bu görüşmeleri gerçekleştiren numaralar ve yaşanan kayıp ile ilgisinin olabileceği değerlendirilen kişiler incelemeye alınmıştı. Yaşanan kayıp hakkında araştırmalar devam ederken, Sema hakkında bir sevgilisinin olduğu ve sevgili olduğu adamın evli ve iki çocuk sahibi bir adam olduğu, bu adamın Ankara'da olduğu, Sema'nın gizlice Ankara'ya giderek bu şahsı gördüğü ve daha sonra bu ilişkinin sonlandığı yönünde iddialar ortaya çıkmıştı. 1 Mart günü sabah saatlerinde Nilüfer ilçesinin Çatalağıl köyünde hayatını devam ettiren köylülerden biri, köydeki köpeklerin çevrede bulunan bir dere kenarında sürü oluşturduğunu görmüştü. Köylünün düşüncesi muhtemel olarak bir hayvanın hayatını kaybetmiş olabileceği yönündeydi. Köpeklerin bu sebepten dere kenarına toplandığını düşünmüştü. Ancak kan donduran gerçek tahmin ettiği gibi değildi. Dere kenarına yaklaşan köylü köpeklerin arasında yerde yatan cansız bedeni gördüğünde şok geçirmiş ve ne yapacağını bilememişti. Köylü zaman kaybetmeden köy muhtarına haber vermiş, muhtar ise bölgeden sorumlu jandarma ekiplerine durumu aktararak olay hakkında bilgi vermişti. Jandarma ekipleri, aldıkları bilgiler doğrultusunda zaman kaybetmeden harekete geçmiş ve dere kenarında cansız bedenin bulunduğu noktaya gelerek çalışmalara başlamıştı. Cansız bedenin köy sakinlerinden birine ait olmadığı tespit edilmişti. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından kimlik tespitinin yapılması için çalışmalar başlamış ve cansız beden Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmıştı. Yapılan çalışmalar doğrultusunda Bursa genelinde kayıp ilanları ile karşılaştırma yapılmış ve yakın zamanda cansız bedenin sahibi olabileceği değerlendirilen hakkında kayıp ihbarı yapılan kişiler arasında çalışma başlatılmıştı. Bu kişiler arasında yaklaşık olarak 15 gün önce haber alınamayan Sema da bulunuyordu. Sema'nın ailesine konu hakkında bilgi verilmiş, cansız bedeni teşhis etmeleri istenmişti. Adli Tıp Kurumu'nda bulunan cansız bedeni teşhis eden aile, cansız bedenin kızlarına ait olmadığını belirtmişti. Ancak yapılan DNA incelemeleri, ailenin düşüncesiyle aynı sonucu vermiyordu. Yapılan inceleme sonucunda cansız bedenin 15 gündür ulaşılamayan Sema'ya ait olduğu belirlenmiş ve ortaya çıkan gerçek karşısında aile şok geçirmişti.
Çünkü cansız bedenin bulunması ile birlikte bulunduğu durumda ailenin cansız bedenin kızlarına ait olduğunu kabullenmelerini engellemişti. Çünkü Sema'ya ait olduğu belirlenen cansız bedenin yüz kısmı tanınmayacak halde, boyun kısmında derin kesici alet izleri oluşmuş, kolları çevrede bulunan köpekler tarafından parçalanmış, göğüs kısmı boydan boya kesici bir alet ile yaralanmıştı. Daha korkuncu ise bedene ait bacakların kalça hizasından kesilerek yerinden ayrılmış olmasıydı. Yani aslında bedenin bir kısmı yerinde yoktu. Yaşanan bu olay, ülke tarihinde unutulmayacak cinstendi ve pek rastlanan bir olay değildi. Araştırmalar ilerledikçe kan donduran detaylar ortaya çıkıyor ve yaşanan olayın ciddiyeti daha da artıyordu. Adli tıp uzmanlarının yapmış olduğu incelemede, Sema'ya ait cansız bedenin rahim bölgesinin kesici bir aletle kesilerek vücuttan ayrıldığı ortaya çıkmıştı. Ayrıca bu vahşet dolu olayı gerçekleştiren şahıs veya şahıslar, rahmi vücuttan ayırdıktan sonra vücudun o bölgesini sabun ile yıkayarak temizlemeye çalışmıştı. Elde edilen bulgular sonucunda şüpheli olabileceği değerlendirilen şahıslar arasında yeni bir inceleme başlatılmıştı. Çünkü daha önce baz istasyonu verilerine göre şüpheli olduğu değerlendirilen kişiler arasında 1 Mart gününe yakın tarihlerde Sema'ya ait cansız bedenin bulunduğu bölgeye yakın bir alanda sinyal veren numaraların olduğu tespit edilmişti. Ayrıca yapılan çalışmalarda Sema'nın bulunduğu bölgede tespit edilen güvenlik kameraları incelemeye alınmış ve şüpheli olabilecek şahısların tespit edilmesine yönelik çalışmalara başlanmıştı. Yapılan kamera ve baz istasyonu verileri karşılaştırılırken, çalışmayı yürüten ekipler, şüpheli gördükleri şahıslardan birinin hayatını kaybeden Sema'yı fark ettirmeden takip ettiğini belirlemiş ve çalışma bu noktaya odaklanmıştı. Olayı araştıran görevli ekip fark ettirmeden şüpheli gördükleri şahısları takip etmeye devam ediyordu. Şüpheli görülen şahıslardan birinin ikamet ettiği bölgeye ait muhtarlığa giderek, bulunduğu bölgeyi terk ederek İstanbul'a taşındığını, kendi adına gelebilecek resmi evrakların İstanbul'da bulunan adresine yönlendirilmesini belirtmesi üzerine, şahısların bölgeyi terk etme planının olabileceği değerlendirilerek, polis ve jandarma ekiplerinin ortak yürüttüğü çalışmada, sabaha karşı saatlerde olay ile ilgisinin olduğu değerlendirilen 6 farklı adrese baskın düzenlenmiş ve şüpheli olduğu değerlendirilen şahıslar gözaltına alınmıştı.
Baskın düzenlenen evlerde olay ile ilgisinin olabileceği değerlendirilen eşyalara ve cansız bedenin taşınmış olabileceği değerlendirilen araçlara el konularak uzmanlar tarafından incelemeye alınmıştı. Yapılan çalışmalarda Sema'ya ait bir DNA izi aranırken, arama yapılan evlerin çevresinde bulunan vatandaşlar tarafından evlerden bazılarının yeni boyandığı, bazı araçların döşemelerinin yeni değiştirildiği yönünde iddialar ortaya atıldı. Ancak adli tıp uzmanlarının yapmış olduğu araştırmalarda Sema'ya ait bir ize rastlanılmamıştı. Elde edilen bulgular doğrultusunda gözaltına alınan ve mahkemece tutuklu bulunan şahıslar delil yetersizliğinden serbest bırakılmış, Sema'nın hayatını kaybettiği olay bir sonuca ulaşamamıştı. Sema'nın cansız bedenin bulunduğu ve jandarma kontrolünde bulunan bölge bir süre sonra polis kontrolüne geçmiş, yaşanan değişiklik ardından Sema'nın ailesi savcılığa başvurmuş ve dosya emniyet güçleri tarafından tekrar incelemeye alınmıştı. Soruşturmayı baştan başlatan görevli polis ekipleri, 120 kişinin ve bölgede bulunan bütün esnafların ifadesini tekrar aldı ve bölgede bulunan güvenlik kameraları tekrar incelendi. Ancak vahşi şekilde hayatını kaybeden Sema'nın hayatını sonlandıran şahıs veya şahıslar tespit edilemedi. Sema'nın ortadan kaybolma sebebi hiçbir zaman netlik kazanmadı. Kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Sema, konakladığı yurtta tek başına kalıyordu. Sema'ya ulaşamayan aile, Sema'nın eşyalarını toplarken istemsiz bir şekilde delil karartılmasına sebep olmuş olabilir miydi? Sema kaybolmadan 2 gün önce Sevgililer Günü, bir gün önce ise Sema'nın doğum günüydü. Sema'ya gelmiş olabilecek bir hediye konuyu araştıran kolluk kuvvetlerinin araştırmasına destek olabilecek bir delil niteliği taşıyabilir miydi? Evli sevgili iddiası doğru muydu? Ya da kim olduğu belirlenemeyen ve Sema'yı rahatsız ettiği belirtilen garson olarak çalışan şahıs kimdi? İşi bırakma tarihi Sema'nın kaybolma tarihi ile yakındı. Bu kişi neden Sema'yı rahatsız ediyordu ve neden Sema'nın kaybolmasına yakın bir zamanda ortadan kaybolmuştu? Araştırmalar devam ederken Sema'ya ait bir günlüğün bulunduğu ve bu günlükte Sema'ya ait özel bilgilerin bulunduğu iddia ediliyordu. Bu günlükte bulunan bilgiler neydi? Peki Sema'nın cansız bedeni bulunduğunda, beden üzerinde tespit edilen bulgular ne anlama geliyordu? Yaşanan olay, daha önce benzerine rastlanılmış bir olay değildi. Bacakların kalça kısmından düzenli bir şekilde ayrılması herkesin yapabileceği bir işlem değildi. Bununla birlikte rahim bölgesinin vücuttan ayrılması ve o bölgenin sabun ile yıkanması yaşanan olayın içerisinde bir cinsel saldırının gerçekleşmiş olma ihtimalini arttırıyordu. Ancak vücut bütünlüğünün bozulmasının açık bir nedeni olabilir miydi?
Vücuttan ayrılan parçalar elde edilememiş, bulunan vücutta bir dere kenarına atılmış halde bulunmuştu. Yani kimsenin bulamaması için yok etme çabasına girilmemişti. Dere kenarına bırakılan cansız bedenin ortaya çıkacağı gerçeği kesindi. Cansız bedenin bırakıldığı konumda bulunacağını düşünememek, DNA kalıntısını veya bir cinsel istismarın delillerini yok etmek için rahim bölgesini vücuttan ayıran kişi veya kişilerin planlayamayacağı bir ihtimal değildi. Sema'nın cansız bedeninin geri kalan kısmı bulunamadı. Evli olduğu iddia edilen bir eski sevgili, Sema'yı taciz ettiği iddia edilen ve olayların yaşandığı tarihlerde ortadan kaybolan bir garson ya da yetkililer araştırma yürütürken şüpheleri üzerine çekmeyen üçüncü bir şahıs. Gerçeğin ne olduğunu, vahşeti gerçekleştiren kişi veya kişiler dışında kimse bilmiyor. Sema'ya bu vahşet dolu olayı yaşatan kişi veya kişiler bulunamadı ve halen aramızda.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.